Bugün bayağı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ozo'ruz, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Arkadaşlar, Driving Empire'da Ozo'yu ilk defa görüyorsunuz. Belki çektiğim videolar vardı, bilmiyorum. Hatırlarsanız Ferrari ve ilk aldığımız arabayı satmıştım. BMW'yi bırakmıştım tek. Bugünlerde BMW ile kasıyoruz işte. Gidelim. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bismillah. Yine oldu. Bugün arkadaşlar para kasacağız. 3000'e getireceğiz. 3000'de de kendimize güzel bir araba alırız diğer videoda. O yüzden para kasalım. Değil mi Ozi?
Tamam.
Arkadaşlar ona da Ozan da ben onu Ozi diye sesleniyorum. Siz Ozo da diyebilirsiniz. Fark etmez. Ve takla yedik. Bize ne oldu bilmiyorum.
Zaten az önce direkt kırdık.
Güzel BMW'ye ne yaptık Ozi? Birazdan frenleme. Frenle! Görüyor musunuz bu şekil? Gene biz içeride gidelim. Gene aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Uy, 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 ananı soktuk, arabayı soktuk. Kilometre bir araba görüyorum. Araba 200 250 basıyor. Bir dakika, oraya düşmeyeyim, oraya düşmeyeyim, oraya düşmeyeyim. Çok. Arkadaşlar şu an param bir helikopter, bir yatağıma eşit değer. Bunları hiç Robux'la kasmadım arkadaşlar. Hepsini kendi ellerimle kastım. Ama gene de zorunlu oldu. Ben bu yazıyı bir yerden hatırlıyorum. Gördünüz mü az önceki şeyi? Siz duyuyorsunuz. Duyuyor musunuz? Biliyoruz. Kesinlikle duvara çarpacağız. O yüzden basıyoruz. Şu an 293 bin olduk. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 100 abone olmamıza az kaldı. Bu videoya kaç like gelsin o zaman? Bu videoya 50 like gelsin. 50 like'a yeni video geliyor.
Arkadaşlar çarpacağız. Çarpıyorduk. 95 yarışlarla gidip orada yarışacağım. Orada daha çok para kazanırım muhtemelen. Beni yenseler de sorun değil. Arkadaşlar. Bismillah. Gidiyoruz gidiyoruz. Ben bir para kasıp geliyorum arkadaşlar. Hemen videoyu durduruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 300 yaptım. Bakalım 300'e neler var. Git bak. Adam bir Türkçe konuşuyor, bir İngilizce konuşuyor. Ben ne anlarım bundan? Arabalar da çok kötü. Ucuz. Arabalar var adamın. Ya arkadaşlar öyle para kasacaksınız. Direkt böyle araba almak yok. Eskiden benim param çok azdı, unuttum. Heh, bakalım. Arabalar.
Çok kötü bir iğrenç.
Evet arkadaşlar yanımda var. İngilizceyi pek beğenmemiş. Bizim hatırlarsanız size verdiğim arabanın sözü. Nerede? Araba yok. Şuydu. 300'e var mı bakalım. Yani ben şu an en pahalı olarak geri dönelim. Şu an bunu alabilirim. Kapılar böyle. Buna siyah rengi nasıl geliyor? Biraz beyaz yaptım. O jantların rengine bakın arkadaşlar. Şurada şey yazmış simsiyah. Arabamla geçeriz. Arkadaş bir sürü arabam var. Rev var. Bunu alabilirim ama almayacağım. Şu an benim alabileceğim araba bunlar değil. Bakalım hangi arabalar var. İleride bunlardan alırız. Bugatti var. Bugatti alabilirim. Şu an bu Bugatti'nin değeri 1 milyon 640 bin değerinde. Değerinde çok fazla. Şu an sayamadım. En pahalı araca bakarsa parça kartı gerekir en pahalı. Şimdi en pahalı araç şu gördüğünüz bu. Hangi ister ben de bilmiyorum ama bu gene de pahalı. Rolls Royce 2021 arabası. Mor yapıcı.
Bak mis oldu arkadaşlar. Arabaya hepiniz bilersiniz. Bir de şöyle bir araba var. İleride böyle bir arabamız olacak hepimizin. Dur en kötü rengi yapayım mı? Mavi nasıl duruyor? Mesela bunu simsiyah yapacağım. Bunu siyah yapıştım arkadaşlar. Neyse. Bizim şu an alabileceğimiz araba şu. Bu değil. Bizim alabileceğimiz araba şu. Dedim ya size 280'lik bu işte. İşte böyle bir araba. Bu araba bana kötü geldiği için almıyorum. Bakalım ne var? Tesla var. Bu Tesla bak. Hiçbir arabayı bilmiyorum. O en ucuz arabası. Çıkalım buradan. Bir de kendimize giyeyim. Emne bakalım. Helikopter zaten iki tane alabilirsiniz. Şu an benim bakabileceğim yerler neresi? Bakalım. Gidiyoruz. Bayi gemileri, tekneler. Teknelerden size neler alabileceğimi göstereyim. Burası tekne bölümü. Bu Titanic. Yat bu yat. Yat. Arkadaşlar gördüğünüz bu gemiyi alabiliyorum ben. Nasıl? Bu gemiyi alabiliyorum. Turuncuya boyatabilirim. Siyaha boyatabilirim. Siyah. Siyah böyle mi ya? Küçük. En güzeli beyaz bence. İçini gördüğünüz gibi böyle. Bence iyi duruyor. Ama çok ucuz. Çok ucuz şeyler var oyunda. <laughs> Ve arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. O yüzden hemen arka plan. Bir dakika. Hoppa. Hopa. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla Traffic Empire istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.